Tüm dünya çalışma masasından oluşuyor. Ağaç yok, toprak yok, madenler bile yok. Hepsi çalışma masasına dönüşmüş. Peki ben bu saçmalığın üstesinden gelebilecek miyim? Ha bu arada kanalda hype özelliği açılmış. Minecraft'ın yeni... <laughs> Öyle giriş yapacaktım da oğlum bu ne? Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Etraf crafting table. Evet, şu an crafting table yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Yani öyle bir şey var. Ve bunları sınırsız yakıt olarak kullanabileceğim. Ve daha neler crafting table bilmiyorum. Şurada bir tane crafting table var. Ve <laughs> arkasında da bir tane şey var. Bu arada birileri sormuş modları filan ne? Hatta çoğu kişi soruyor. Arkadaşlar kullandığım tüm modları artık Discord'umda paylaşmaya karar verdim. Discord'umdan bulabilirsiniz. Bu arada bunlar niye şey değil? Bunların crafting table olması gerekmiyor mu? Her şey crafting table, bunlar niye değil? Burası sanırım şey biyomu ya. Orman ağacı biyomu. Şunlardan belli. Aa, bunlar da crafting table değil. Bunlar da crafting table değil. Hepsi crafting table. Ve burada sanırım şey olması gerekmiyor mu? Abi burada her taraf crafting table da burada sandık var. Sandık da mı crafting table? Bir tane altın bloğu neredeydi? Bak altın bloğu crafting table değil. Ama altın bloğunu alamayacağız. Bu oyundaki en büyük sıkıntımız yemek olacak ve hardcore'dayız. Ama ben geçen seferlerde böyle bir tane daha video çekmiştim ana kanalımda. Ana kanalda çektiğimde her taraf katman kayasıydı. Ana kanalda Minecraft kitlesi olmadığı için pek izlenmedi. Umarım buna like atarsınız, bilmiyorum. Gerçekten kendimi acındırmak istemiyorum ama oğlum. Hani şu şuraya kıyamayın da like atın ama harbi like atın, neyse. Hadi şimdi köy bulmaya gidelim. Yani köy bulmaktan başka çaremiz yok. Şu durumda yani her taraf crafting table, ne yapabilirim ki? En azından yakıt yapabiliriz. Sınırsız yakıt kaynağımız var arkadaşlar. Crafting table'ları sanırım ocakta kullanabiliyorduk diye biliyorum. Şuralara doğru gideceğim. Zaten şu an orman ağacı biyomundayız. Hatta şöyle bir tane taktik. Abi ben eski parkurculardanım. Oğlum ne yapabilirim ki? Nasıl bitireceğim? Hadi bak Nether'a gitsem Nether'da crafting table diye tahmin ediyorum. Obsidian nasıl bulacağım? Mağaralar crafting table. Tek yapabileceğim şey sanırım bir mineshaft bulup mineshaft sayesinde hayatta kalmak olacak. Şunları <laughs> alabilirim diyeceğim. Crafting table toplayasım geldi. Çok çok ciddiyim, salak gibi. Aa, bunlardan şey çıkıyor mu? Tohum çıkıyor mu acaba? Tohum çıkıyorsa ama toprak nereden bulacağız? En iyisi sanırım balık tutmak olabilir. Balık var mı abi? Burada en azından balık spawn olsun ya. Böyle ringa balığı mıydı neydi? Nehirlerde gezen balıklar. Karnımız çok acıktı bu arada. Hayvan gibi karnım acıktı. Eyvah eyvah eyvah. Artık yürümek zorundayım arkadaşlar. Ben bayağı bir yürüyeceğim böyle köy bulana kadar. Artık birazdan açlıktan ölecek karakter. Daha ne kadar <laughs> gidebilirim bilmiyorum. Bayağı bir kafayı yemiş durumda. Şunun tipine bak. Şunun tipine bak. Bak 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 şunun tipine bak. <laughs> Açlıktan ölecek. İleride sanırım köy gibi, yemin ederim köy gibi. Ama gibi yani köy gibi. <laughs> Şey bir tane eve benziyor. Çatısı var gibi gözüküyor. Köy gibi. En azından crafting table'dan yapılmış bir tane köy de olsa nihayet köy sayılır mı? Sayılır. Köy vallahi köy, vallahi köy. Demircisi de var sanırım. Demircisi varsa sandığı da vardır. Oha, burası bayağı güzel bir köye benziyor. Crafting table dışında bloklar var. Meşale falan var. Hepsini alacağım. Hatta bir taktik yapacağım. Böyle şey yataklarla beraber ender ejderhasını kesmeye çalışacağım. Aha geldik köye. Nihayet şimdi açlığımızı giderme zamanı. Şurada tohumlar var. Şurada inek olması gerekiyor da inek yok. En azından şuralara inek koysaydınız beni. Nasıl bir köy abi burası? Kedi yine de yok. Kedilerle asla şey yapmamalısın. Kedilerle asla şey... Kapı almak istiyorum. Suların altında en azından balık tutarken balık varsa ki var diye tahmin ediyorum. O yüzden kapıları alacağım arkadaşlar. Kapıları alalım. Şu yatağı da alalım. Burası sandık olabilir. Burası normalde sandık <laughs> sanırım arkadaşlar.
Ama sandık yok. Şimdi şunları toplayacağım. Başka çünkü bunları kullanabileceğim bir şey yok. Aklınıza gelebilecek bütün bloklar crafting table'dan oluşuyor. Yani çalışma masasından oluşuyor. O yüzden bunun en büyük sıkıntısı bunları toplamanız gerekiyor. Bunlar gerçekten çok önemli. Demirciye benziyor. Yemin ederim demirciye benziyor. Var şunları alalım. Tohum. Tohum ne işime yarayacak bilmiyorum ama aldım. Saksı. Aa, okçu masası. Halıları alabilirim. Mutlaka işime yarayacaklar. Yani en azından blok olur bana. Aa, demirci. Demir şey. Demir golem. Demir golem. Demir golem. Demir golem. Demir golem. Demir golemi kesmek istiyorsam crafting table'ları toplayıp 4 blok yüksekliğe çıkıp onu sabaha kadar tokatlamam gerekiyor arkadaşlar. Aa, akşam oluyor. Uyuyalım, uyuyalım, uyuyalım. Merhaba. Burada ben uyuyabilir miyim? Ben uyuyabilir miyim? Teşekkür ederim. Yanınıza geldim, uyudum. Tatlı rüyalar. Başarım. Tamam, şimdi buradan çıkalım. Şurada şunların bir tane <laughs> sandık olması gerekiyor da. Neden sandık yok? Siz ne satıyorsunuz oğlum? Sizin amacınız ne? Siz niye bu şeyler niye var burada? Mesela bu köylü niye burada? Burada şey, aa bak burası demirci mi oluyor normalde? Şu sandık. Yani burada demirci, burada derici. Derici burası. Bu sandık. Yani aa yemek. Yemek, yemek, ikinci yemek, üçüncü yemek, dördüncü yemek, ekmek, ekmek, ekmek yapabilirim ama crafting table. Aa, şaka şaka şaka. Crafting table lazım arkadaşlar, ekmek yapacaktım. Her yer crafting table olduğu için sıkıntı olmuyor aslında. Şuradan hemen bir tane ekmek yiyelim. Normalde benim bildiğim burada saman balyalarının da aklınıza gelebilecek her şeyin burada crafting table olduğunu tahmin ediyorum. Şunları alalım. 4 blok yüksekliği çıktık. Sana bir tane vuralım. Tamam, ben buna bayağı vuracağım. Bunun 100 kalbi var. 100 kere böyle mouse'a dokunmak zorundayım arkadaşlar. Her yerde crafting table var. Ama bak crafting table'ları yakarak portalı yakabiliriz. Obsidian portalını yakabiliriz. Oha, 5 demir attı. Şimdi crafting table var. Laz. Şaka yaptım. Burada yapmamız gereken şey ilk önce bir kova olacak. Kova sayesinde su alacağız ve lav havuzu bulmamız gerekiyor ve açlığımızın gitmesi lazım. Acaba belki mantar biyomu bulsam da çok şanslı olmamız gerekiyor mantar biyomu için. Ya şu yatakların hepsini alalım. Aa demir. Aa demirci. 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 3 zümrüt. 3 zümrüt nasıl toplayabilirim? 3 zümrüt nasıl toplayabilirim? Baltala. Bu sandık. Sandık. Yemin ederim bu sandık olması lazım. Üstüne bir de yağmur yağıyor. Tamam. Tek çare, yapabileceğimiz en büyük çare şu an yemek sıkıntısı da var. Ya başka bir köy bulacağız ya da speedrun'cı edasıyla direkt Nether'a gideceğiz. Ki Nether'a gitmemiz daha mantıklı gibi geliyor bana. Nether'da en azından şansımız var arkadaşlar. Burası sanırım bir mağara ve <laughs> mağara crafting table'dan oluşuyor. Olaya bak anasını satayım. Nihayet bundan buldum. Nihayet bundan buldum. Lav havuzu bizim işimize yarayacak şey de bu. Crafting table'lar yanmıyor. Yani bizim çitlerimiz sayesinde biz aslında orayı yakacağız ve halılarla yakacağız. Tamam. Şuradaki suyu aldım. Oradaki aldığım suyla beraber ilk önce burada bir sınırsız su kaynağı oluşturmam gerekiyor. Şunu da şuraya koydum. Sonra buradan suyu alamıyorum. Şöyle sağ tıklayarak alacağız. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey sanırım şunu şuraya koymak. Yok şöyle. <laughs> Aa, su yok. Su kayboldu. Ha tamam, şöyle koyduk. İlkini böyle koymamız gerekiyor diye tahmin ediyorum ama yanlışa koymuş olabilirim. Şimdi şurası portalın aşağısı olması gerekiyor. Şu kısım portalın altı olacak arkadaşlar. Şuraya da bir tane lav koyacağım. Şöyle. Aa, taş. Taş. Aa, sınırsız. Aa, taş kazabilirim. Taş kazabilirim ama taşı nasıl kazacağım? Taşı nasıl kazacağım? Creeper bekleyeceğim. Ama çubuk lazım. Çubuğu nasıl toplayacağız? Taş bulduk ama çubuğu nasıl toplayacağız? Arkadaşlar ben <laughs> yanlışlıkla böyle bir şey yaptım ama. Hayır, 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 hayır. Neyse bir şey olmaz herhalde. Bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz.
Eyvah, su giderse sıkıntı değil. Ben yanlışlıkla böyle bir şey yaptım. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ben yanlışlıkla böyle bir şey yaptım. Ve bu yaptığım <laughs> şeyin sonucunda bu yamuk şeye giremeyeceğim. O yüzden bunları elle kırmam gerekiyor. Tamamen elimizle kırmamız gerekiyor. İnşallah ölmem bu arada. Ölmem değil mi lan? Aa, ölmeyeceğim ama sakat kalacağım gibi. Tamam, ölmedik ama sakat kaldık. Bayağı bir sakat kaldık. Aa, benim yemek bulmak için köye gitmeme gerek yok ki. Etraftaki su birikintileri, denizlerden çiğ balık yiyebilirim. Eyvah, yağmur bastırdı. Eyvahlar olsun, yağmur bastırdı. Yanıma bir yere... Aha, kırdım. Kırdım, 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 kırdım. Şuradan ne olur balık. İskelet mi o? İskelet, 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 iskelet. Sakin, sakin, sakin. Balıkları yumruklayacağız. Yapacak başka hiçbir şey yok çünkü. En iyisi yumruklamak. Tamam, bu işi de hallettik. Bu işi de hallettik. Bu işi de hallettik. Şurası sınırsız yemek kaynağı. Buradan hayvan gibi yemek çıkabiliyor. Yani balık olduğu sürece yemek çıkabiliyor. Burası harika bir şey, burayı öğrendiniz. O yüzden bir gün eğer yolunuz bu tarz salak saçma bir dünyaya geçerse. Arkadaşlar benim mesai tekrardan başladı. Uzun uğraşlar sonucu şöyle salak saçma bir portal ortaya çıkarttım. İnşallah oldu zaten. Oldu, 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 oldu. Tipinden belli oldu. Şimdi yapmamız gereken şey ilk önce şuradaki suyu kesmek olacak. Ve şu suyu kestikten sonra şöyle koy şunu abi. Şu suyu keselim. Şunu da al şuraya koy. Şimdi buranın portalını yakmamız için buranın altına lav koymamız gerekiyor. O yüzden şunları almamız, bir de şu yemeklerimizi yememiz lazım. Şöyle bir halı. Tamam, halı koyduk, süper. Bir tane daha halı koydum. Aa, yanıyorlar, yanıyorlar. Direkt yanmaya başladılar. Ama ben onların altına lav koyacağım. Şimdi bunun altına lav koymak için şöyle mi koyacağız? Yo, lav altına koymaya gerek yok. Şöyle yok. Öyle de koymaya gerek yok. Açıldı, açıldı, açıldı. Allah belamı versin ki açıldı. Açıldı, açıldı. <laughs> Hayır, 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 yanma, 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 yanma. Daha yanma, daha yanma, daha yanma. Şunları toplamamız lazım. Bence Nether'a girmenin zamanı geldi ya. Nether'a girmenin zamanı geldi. Belki buradan Blaze spawnları bulabilirim. Fortress gerekiyor bize de Fortress nereden bulacağız? Gelişim yapıldı. Geldik. Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Bu nasıl bir portal lan? Bu nasıl bir portal? Bu ne? Gerçekten bu ne? Gaz çıkmıyordur herhalde burada değil mi lan? Enderman, gözüne bakmayacağım. Şimdi harika bir Nether'dayız. Yani biyomun ne olduğunu bile bilmiyorum. Biyom ne? İleride mantar var, ileride mantar var, ileride yemin ederim mantar var. Bir şekilde odun bulursak mantar çorbası yapabiliriz. Gaz sesi duyuyorum, gaz sesi duyuyorum. Aa, gaz, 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 gaz. Eyvah, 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 eyvah. Tek bir tane balığım kaldı. Eyvah, koşmayacağım. O yüzden koşmayacağım. Şunlardan aslında bir şeyler düşürebilir miyiz? Yapabileceğim en mantıklı şey Fortress arama. Portal şurada, portal orada bıraktım. O yüzden yapmam gereken sanırım şöyle bir yürümek olacak. Ya da şöyle ya da şöyle. Nereye giderim bilmiyorum. Şunları toplamak aslında güzel olabilir ya. Hemen portalın yanındaki şunları bir toplayalım. Belki bir yerden mantar çorbası yapma fırsatı ele geçirebiliriz. Aslında bir şey değil mi? Domuz bulabiliriz. Nedir domuz? Eyvah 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 eyvah. Koş. Bu sefer koşmam lazım. Bu sefer koşmam lazım. Bu sefer koşmam lazım. Ateş etme. Ateş etme. Ateş etme. Ateş etme. Ateş etme. Ateş etme. Koş koş koş. Piglin piglin git piglin. Benim peşimde misin halen? Gitti gitti gitti. Ateş edecek zannettim şerefsiz ya. Tek bir yemeğim kaldı. Bunlar bize bulaşmayanlardan. Şurada bulaşacak şerefsizler var ileride. Al abi şunları al. Belki bir işime yarayacaklar. Bir gün mutlaka işime yarayacaksınız. Hani çorba yapacağım sizlerden. Mutlaka işime yarayacaksınız. Kovayla mantar çorbası yapabilir miyim? Hani kovalı mantar çorbası falan. Öyle bir şey yok tabii. Öyle bir şey yokmuş oyunda. Olması gereken de bu zaten. Arkamda kaldı portal. Tam şurada kaldı. Bayağı bir... Aa, bu ne lan? Crafting table var. <laughs> Bir an hep kendimi normal Minecraft'ta sanıyorum. Gerçekten şaka gibi bir olay ya. Aslında chunkları yükseltirsem, chunkları yükselttim. Daha güzel şeyler yaşanabilir de Nether'ın sesi yüzünden. Şu ne lan? Aa! Aa! Aa, orada bir şey var, orada bir şey var. Yemin ederim orada bir şey var. Orada bir şey var, orada bir şey var. Yemin ederim. Şu ne? Kale, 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 kale. Chunkları düşürelim. Bir kalenin asla, asla böyle düşüneceğini düşünmemiştim. Burası bir kale. Saldırmıyoruz değil mi lan? Saldırmıyoruz. Tamam. Kaleye gireceğiz bir şekilde ve buradan blaze kesmemiz gerekiyor. Ve kalede sandıklar acaba normal şekilde mi? Yoksa farklı sandıklar mı? Onu da bilmiyorum. Bu kaleye nereden girebilirim? Hayır, hayır, hayır. Piglin, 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 kapı koy, kapı koy, kapı koy. Kapıyı kapat. Tamam, kaçtık. Aa, bir şey öldü. <gasps> Abi, abi, abicim ben sizi nasıl keseceğim? Ben sizi nasıl keseceğim? Zenci var orada. Oradaki zenciden benim uzak durmam gerekiyor. Bu zenci bayağı sıkıntı yaratacak bana. Aa, Piglin'i kesti. Zenci var. Her tarafta zenci var lan. Zencilerden nasıl kaçacağız? Aa, kale devam ediyor. Şurası da kale. Yani buranın artık kale aslında. Ben şu an kalenin üstündeyim. Berbat bir kale başarımını halen açmadık. Gelir mi? Aşağı düşüyorum ama zenci çıkabilir karşımıza. Düştüm. Aa, geldi geldi geldi. Başarı açtık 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 açtık. İlk önce yapmamız gereken şey Blaze spawnları bulmak. Blaze spawnları bulduk. <gasps> Aa, saldırıyor zannettim. Yemin ederim saldırıyor zannettim. Saldırmıyorsun değil mi? Sen saldırmayan tiplerdensin. Tamam, sen iyisin. Seni direkt yanından geçebilirim. Şurada ne var? Şurada burası ne? Burası balkonu mu buranın? Balkonu mu varmış lan Fortress'ların? Aşağı doğru gidemiyoruz. Nerede spawnları bulabilirim artık? Spawnları nerelerde oluyor? Sandık yok. Büyük bir sıkıntı. Aa bak, bu sandık. Bu sandık herhalde. Bu sandık ama sandık değil. Crafting table arkadaşlar kendisi. Crafting table. Aa, crafting table değil. Şey tabii. <laughs> Sanırım gitmemiz gereken yer. Aa, Blaze'ler, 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 Blaze'ler orada, Blaze'ler orada. Blaze'leri gördüm. Blaze'leri gördüm ama Blaze'leri nasıl keseceğim? Üstümde herhangi bir şey yok. Önümü kapatırsam Blaze'leri nasıl keseceğim? Gel şuradaki zenciden nasıl kurtulacağım? Onların oraya nasıl gideceğim? Sonra Enderman'leri bota da tutturamam Enderman'leri. Bayağı zormuş lan bu challenge. Yanıma gelecek misin? Geleceksin. Hayır hayır hayır, gelme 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 gelme. Tamam, gel gel gel, sakin sakin gel. Sakin sakin gel. Sana taktik yanına gidebilir miyim acaba? Ateş edeceksin değil mi? Ateş etsene bir. Tamam. Tamam, aim'in o kadar iyi değil. Aim'in o kadar iyi değil. Önüme şunları kapatsam. Şöyle. Şöyle saklansam senden. Birazcık daha ateş edeceksin değil mi bana? Sana bir tane vurayım mı? Vuramadım. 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 Blaze çubuğu nasıl toplayacağım ben senden ya? Eyvah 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 eyvah. Hayır ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim. Hayır bugün değil. Bugün değil. Bugün değil. Bugün değil. Bugün değil. Ateş et, ateş et. Blaze çubuğu, Blaze çubuğu. Ne olur Blaze çubuğu ver. Ne olur Blaze çubuğu ver. Gitme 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 gitme. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayır hayır hayır, çarpmadım. Vallahi çarpmadım. Vallahi tamam, süperim. Sağ sol yaparak seni kesebilirim ben. Sağ sol yaparak seni kesebilirim. Öl, hayır hayır, yanacak. Ateş edecek, ateş edecek. Uzaklaş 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 uzaklaş. Tamam, süper. Bir tane kesebilir miyim? Bir tanecik. Bir tanecik. Bir tanecik. Bir tanecik. Bir tanecik git. Kestim. Kestim. Şey gelmedi. Çubuk, çubuk, çubuk verdi mi? Hayır, çubuk yok. Sanırım burası bunların spawnlarının olduğu yerdi. Evet. Burası spawnların olduğu yerdi. Tamam, normal kendi elimizle Blaze bulacağız. Ve iki kalpli Blaze bulacağım. Ve Blaze'leri öldürme taktiği de öğrendim. Yani şu an beni kimse öldüremez. Solda bir şey yok. Solda yok. Zaten sola baktık. Şöyle gideceğiz. Eyvah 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 eyvah. Orası çıkmaz sokak. Orası çıkmaz sokak. Eyvah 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 eyvah. Zenciler beni kovalıyor. Şuraya gitmem. Orada da zenci var.
Aa, tepeye çıkabiliyoruz. Tepeye çıkabiliyoruz. Geliyor, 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 geliyor. Sıkıştım, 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 sıkıştım. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Geliyorlar ama gelemezler. Şu adam ona izin vermiyor. Adamsın lan domuz. Adamsın lan domuz. Adamsın sen lan domuz. İskelet sesi duyuyorum ama sanırım pek sıkıntı olacak bir şey değil. Pek dert edeceğimiz bir şey değil gibi duruyor. Şuradan yol yapsam kendime. Sonra şöyle zıplasam. Sonra sakin sakin, sakin sakin. Şöyle zıplasam çıktım. Vallahi çıktım. Şuradan da içeri girsem yok. Oradan değil. Şuradan içeriye garanti gireriz. Oradan garanti giremeyebiliriz. Ateş sesi duydum. Ateş sesi duydum. Blaze, Blaze bana oradan ateş edebilir mi? Oha, oradan bana ateş mi edeceksin gerçekten? Oradan beni nasıl görebiliyorsun sen? Kırmam gerekiyor. Ateş etmeden, ateş etmeden kırmam gerekiyor. Sesi duyduğum anda kaçacağım. Geliyor, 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 geliyor. Aa, teşekkür ederim oyun. Teşekkür ederim. Artık bu dünyayı izleyebiliyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim ya. İzleyebiliyorum. Mükemmel bir dünyaymış.